Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bize bu ürünü tedarik eden telefon aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni ve güzel ürünlerle buluşturduğu için arkadaşlar. Ürün Sunix markasına ait S X sıfır beş giriş seviyesi bir kulaklık arkadaşlar. Bu ürün fiyat performans ürünü diyebilirim. Oldukça iyi bir ses çıkışı var. Bu ürünle alakalı daha önce bir video çektim. Kanalımda da yayınladım ama video bir kazaya uğradı. Belli bir kısmından sonra videodan ses çıkışı gelmiyor arkadaşlar. O nedenle yeniden videoyu çekmek zorunda kaldım. Gayet şık, güzel bir ürün. Güzel bir tasarım kutusu, kutusuna güzel bir tasarım var. Üründe oldukça iyi ses çıkışı var. Daha önceki deneyimlerinden dolayı bunları size söylüyorum. Kırmızı, siyah, mavi, beyaz ve yeşil rengi var. Oldukça şık bir kutuda bizleri karşılıyor ürün arkadaşlar. Evet, üzerindeki bilgiler on milim driver var. doksan beş D B artı eksi ses çıkışı var. on direnci yirmi dört ile artı yüzde on beş eksi yüzde on beş arkadaşlar. bir nokta on metre bir nokta on santim kablosu var. on, yüz kilohertz ile on bin kilohertz arası bir ses çıkışı veriyor arkadaşlar. Gayet şık, güzel bir ürün. S X sıfır beş. S X serisinin ailesinin yeni üyesi arkadaşlar. Evet, şöyle kutu içerisinde bir adet garanti belgemiz çıkıyor arkadaşlar. Bir tarafı kullanma kılavuzu. üç buçuk milim jack girişine sahip. Şimdi şöyle diğer renkleri açmadan bir ses kalite testi yapalım arkadaşlar.
Arkadaşlar çok iyi bir ses çıkışı var. Bas tiz sesleri çok iyi. Eminim ses size de geliyordur. Gayet güzel bir ürün olmuş. Gayet başarılı bir ses çıkışı var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere seksen iki seksen üç D B sesi çok rahat bir şekilde veriyor arkadaşlar. Gayet iyi de bir ses çıkışı var. Müzik kalitesi de oldukça iyi. Muhteşem bir ses çıkışı var arkadaşlar. Gerçekten bir fiyat performans ürünü diyebilirim. Böyle bir kulaklığa ihtiyacı olan arkadaş varsa hiç düşünmeden alabileceği, satın alabileceği bir ürün arkadaşlar. Siyah rengi. Çünkü gayet iyi bir ses çıkışı var. Ben ürünü beğendim. Şiddetle tavsiye ettiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Kablosu T P U bir malzemeden kablosu üretilmiş.
Çok güzel bir kablo yapısı var arkadaşlar. Kolay kolay kopacak, arızalanacak bir kablosu yok. Fiyatına da göre oldukça şık, güzel bir ürün üretmiş Sunix. Bizlerle buluşturmuş arkadaşlar. Ürünü rahatlıkla satın alabileceğiniz bir ürün arkadaşlar. Garantili. Renk seçeneği mevcut.
Power off.
Ses kalitesi oldukça iyi. Güvenle satın alabileceğiniz bir ürün arkadaşlar. Ben beğendim. Eminim videodaki sesi siz de duyabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sunix S X sıfır beş kablolu kulaklığın kutu açılışı ve incelemesini yaptık arkadaşlar. Ses çıkışını birlikte deneyimledik. Bu ürüne sahip olmak istiyor, sahip olmak isterseniz video altına bir link koyacağım. Oradan girip sahip olabilir, satın alabilirsiniz güvenli arkadaşlar. Gayet şık, güzel bir ürünün incelemesini yaptık. Yine yeni videolarda, yeni ürünlerde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.